Limakport İskenderun Limanı, Suudi Arabistan Dubai Limanı çıkışlı olan ve İskenderun'a yanaşan MV Medbridge isimli Roro gemisindeki Türk vatandaşı tır şoförünün koronavirüsü şüphesiyle hastaneye sevk edildiğini açıkladı. Limakport İskenderun Limanı'ndan yapılan açıklamada Suudi Arabistan Dubai Limanı çıkışlı 15 Mart 2020 tarih ve saat 7.54 İskenderun Limanı varışlı MV Medbridge isimli Roro gemisindeki Türk vatandaşı bir tır şoföründe tahliye başlamadan önce İskenderun Sahil Sağlık Denetleme Birimlerince yapılan kontrollerde yüksek ateş tespit edilmiştir denildi. Tır şoförünün yetkililerce hastaneye sevk edildiği belirtilen açıklamanın devamında ise şu ifadelere yer verildi. Tır şoförü yetkililerce hemen hastaneye sevk edilerek koronavirüs testi uygulanmış ve sonuç beklenmektedir. Sonuç gelene kadar gemiyle temas limanımız yetkilileri ve kamu kurumlarınca engellenmiştir. Limanın geneliyle ilgili herhangi bir karantina durumu söz konusu değildir. Limakport İskenderun Limanı aylar önceden koronavirüsle ilgili gerekli tüm tedbirleri almış olup limanın tüm birimleri düzenli dezenfekte edilmektedir. Liman personeli tarafından gemilerle temas mümkün olduğu kadar düşürülmüş ve uluslararası standartlarda koruyucu tedbirler alınarak sağlanmaktadır. Liman hizmetlerinde herhangi bir aksama yaşanmamakta ve ticari faaliyetler devam etmektedir. Hastanede karantinaya alınan şoförden sevindirici haber geldi. Şoföre uygulanan koronavirüs testi negatif çıktı. Mustafa Kemal Üniversitesi'nden yapılan açıklamada şoförde koronavirüse rastlanmadığı duyuruldu.